Oğlunuz, yani Metin. Hiç size uyuşturucu kullanmayı teklif etti mi?
Ne kadar saçma sorular bunlar.
Etti mi? Etmedi mi? Etmedi.
Hayır, etmedi. Zaten bağımlı olduğunu bile yeni öğrendik.
Yani siz hiç kullanmadınız, öyle mi?
İstediğiniz testi veririm. Ben temizim ve Metin'in nerede olduğunu da bilmiyorum. Keşke bilsem ama hiçbir şey bilmiyorum. Diyecek başka bir şeyim yokken niye hala burada tutuluyorum söyler misiniz?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Öyle mi?
Kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm. Biz de ifade sürecinde...
Esra, sen hala burada mısın? Çoktan bitmiş olması lazımdı ifadenin.
Anlatacaklarım bir saat önce bitti ama beyefendinin soruları bitmiyor ki.
Demek öyle.
Hayır, ben yine yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum.
Kapa çeneni, beni dinle. İnsanları dayanaksız yere göz altında tutmak suçtur. Tacizdir. Sen hem bu kuralı unutmuşsun hem de bir meslektaşının karısını olmadık sorularla sıkıştırıyorsun.
Ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum açıkçası.
Sen yapılacak en yanlış şeyi yaptın Ünal. Hüsnü'nün ailesini bu kavgaya karıştırdın. Bu herhalde yapılacak en aşağılık şeydi. Ve sen bunu yaptın.
Müdürüm, biraz ağır olmuyor mu?
Sus! Ve kulak ver. 1,5 dakika içinde Esra Hanımlar evlerine yollanmazsa bu binayı sana dar ederim Ünal. Ne ismin kalır ne kariyerin kalır.
Pekala. Dediğiniz gibi olsun.
Ha.
Esra Hanım, gidebilirsiniz. Dilerseniz arkadaşlar araçla size eve kadar eşlik ederler.
Gel. Müdürüm gel.